Eline mikrofon alan o sanat sepet ünlüler dünyasından biz Atatürk'ün çocuklarıyız. İşte şöyleyiz, biz ülkenin umuduyuz. Ya siz bir kendinize gelin ya. Siz Atatürk'ün müreffeh medeniyetler dediği kısmı, dizi oyuncusu olmak, şarkı bu mu? Sanata saygımız sonsuz. Hele ki gerçek sanatçıların başımızın üstünde yeri var. Siz kendi sırça köşkünüzden biz Atatürk'ün çocuklarıyız, umut biz derken benim sınırdaki askerim, benim sokaktaki polisim, dağdaki jandarmam, bunlara haksızlık yapmış oluyorsun. Siz ne Atatürk'ü anlamışsınız, ne Cumhuriyeti nasıl bir ulus devlet olunur, bir devlet nasıl kurulmuş bunu anlamıyorsunuz. Arkanızdan birisi kese kağıdı patlatsa ödünüz kopar, kaçacak delik ararsınız, kalkıyorsunuz, tamam mı? Kalkıyorsunuz. Burada bu ülkenin tek umudu sizmişsiniz. Sanat olmasa Allah korusun yarın bir gün bir savaş olsa, ha öyle değil o işler. Herkes bu ülkenin evladı, tamam mı? Herkes bu ülke için bir şey yapıyorsa öpüp başımıza koyarız ama sürekli ülkenin me- merkezinde kendini görüp hep böyle biz Atatürk'ün çocuklarıyız, çocuklu umuduz. Ne umutsunuz ya? Hadi yürü git sınıra bakalım. Ha, taşın altına ne zaman el koydunuz? Ne yaptınız? Bu ülkede bu kadar bilim adına şunlar bunlar yapılıyor. Siz hala bu, bu tipler kendilerini e, şey zannet, merkezde onlar olmasa, belki sizin bir kısmınız olmasa bu ülkede çok daha fazla huzur olurdu. Ama varsınız, yapacak bir şey yok. Hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız. Ama birazcık haddinizi bilin ya. Ülkede bir onlar var, başka kimse yok gibi konuşanları buradan kınıyorum. Siz önce bir Atatürk'ü anlayın. Bizler sizlerden daha çok Atatürk'ün hatırasına saygı duyuyoruz. O müreffeh medeniyetler için, doğru düzgün bir toplum için bizler sizlerden çok daha fazla duyarlı ve çok daha fazla mücadele ediyoruz. Efendiliğimizden susuyoruz. Siz de zeytinyağı gibi tepeye çıkıp eline mikrofonu alan Atatürk'ün çocuklarıyız. Ne yaptın? Dizi oyuncusu. Başka? Dedim ya, sanat başımızın tacı. Gerçek sanatçı da başımızın tacı ama herkes yerini haddini bilecek. Kimse kimseden daha üstün ya da bu ülkenin tek sahibi bir kesim değildir. Bu ülke hepimizin. Öyle de kalacak.